Merhaba arkadaşlar, Örgücü Derya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir yelek modeli paylaşmak istiyorum hanımlar. Gerçekten iki tarafı da çok güzel, kullanışlı bir yelek modeli. Her iki tarafını da kullanabileceğiniz örnek model hanımlar. İpin markasını Alize ip kullandım. Simli iple yaptım arkadaşlar. Ben bu modeli 4 örnek uyguladım. Örneklik olduğu için siz hanımlar yaparken 38 beden için bu modelden 6 model uygun oluyor. Arkası için de 12 model uyguluyorsunuz. Trabzon üzerine kuruluyor modelimiz. Şöyle kenar lastiği için hanımlar dikiş payı için 4 tane trabzon yeterli oluyor. Ön kısmı için de hanımlar 10 tane trabzon olarak yapıyorsunuz yeleğimizi. Şimdi tığım 4 numara. Şöyle göstermek istiyorum tığımı da. Sizlere kalın iple iki modelden göstereceğim. Her renkten çok güzel duran bir model hanımlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle size önceden şöyle lastiğini hemen hazırladım hanımlar. Bu modeli kururken yaparken 3 sıra trabzon giderek yaptıktan sonra modelimizi geçiyorsunuz. 2 sırada biten bir örnek modeli. Herkesin yapabileceği örnek modelleri paylaşıyorum hanımlar tığ modellerimde. İleriki zamanlarda bu yeleğimin şal modelini de yaptım. Sizlere ileriki zamanda nasip olursa göstereceğim arkadaşlar. Şimdi 4 zincir çekerek ikili trabzon yapıyorsunuz hanımlar. Şöyle kenar için yeleğimizin lastiği için hanımlar 10 tane şöyle gösteriyorum. Daha iyi anlaşılsın diye yelek modelimde kendi ikili trabzon yapıyorum. Her trabzana batarak ikili trabzon yapalım. 8 oldu. Şöyle 9 ve 10. 10 tane trabzonmu bu yeleğimizin lastik, önden giden lastik modeli hanımlar. Daha sonra 2 zincir çekiyorum. Şimdi modelin birinci sırasını anlatıyorum. Başına doluyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanıma batarak uzatılmış trabzon yapıyorsunuz hanımlar. İlmeğimi bu şekil uzatıyorum. 2 seferde çıkartıyorum. Başına doluyorum. Aynı trabzanın dibine batarak ikili trabzon yapıyorsunuz. 5 tane dibine batarak trabzonlarımızı yapalım. Örnek belirgin olsun diye kalın iple gösteriyorum hanımlar.
Şöyle gördüğünüz gibi 5 tane trabzanumu yaptım. Daha sonra başına doluyorum hanımlar. Şimdi sıradaki trabzana değil de şu arka geri dönerek hanımlar yapacaksınız. Hemen dibindeki bir sonraki trabzanıma batıyorum. Şöyle 5.ye batmıştık. Geriden 4. yani dibindekine batarak hanımlar bu şekil yine üzerinden uzatıyorsunuz. 5 tane trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde 5'ini de aynı noktaya batarak ikili trabzanlarımızı yapalım. Sadece burada dikkat etmeniz konusu hanımlar, ilmeğimizi uzatarak yapıyorsunuz trabzanlarımızı. Geriye batıyorum. İlk baş ileri 5. trabzandan başlıyorsunuz. 5 tane yaptıktan sonra geriden üzerine batarak yapıyorsunuz yine hanımlar. Şöyle 5 tane trabzanumu yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan atlayarak 3. trabzanıma ikili trabzan yapıyorum. Pardon. Zincirin sık iğneni sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 5. trabzanıma hanımlar batıyorum. Şöyle ilmeğimi uzatarak ikili trabzan yapıyorum. İkinci modeli kurmuş oluyoruz şu an. Şöyle başına doladım. İlmeğimi gördüğünüz gibi kısa tutmuyorum, uzatıyorum. 5 tane trabzanımı yapalım. Şöyle aynı noktaya gördüğünüz gibi batarak yaptım. Başına doluyorum yine hanımlar. Şimdi geriden bir sonraki yani dördüncüye batarak ilkini 5. trabzana batmıştım. Bir sonrakini dördüncüye batarak trabzanlarımı yapıyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım hanımlar. Şimdi beşinci trabzanımı yaptım. Toplam 10 tane trabzan yapmış olmuş oluyorsunuz hanımlar şu model için. Bu şekil devam ediyorsunuz. Sıra sonuna kadar bu şekil tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Kenarına, yeleğimizin kenarına 4 tane trabzan dikiş payı için yeterli oluyor hanımlar. Başta 10 tane trabzan yaptık ön lastiği için. Dikiş payı için de 4 tane trabzanımı yapıyorum.
Modelimizin ilk sırası iki sırada oluşan bir modelimiz. Hemen 3 zincir çekerek dönüyorum. Başına doladım. Kenardaki 4 tane trabzanın üzerine batarak 4 tane trabzan yapıyorum. Zincirimizi sayarak yapıyorsunuz hanımlar. Bu şekil. Şimdi 1, 2, bu araya şimdiden 5 tane zincir çekiyorsunuz. Başına doluyorum hanımlar. Şimdi burada 10 tane trabzanımız oldu. Buna dikkat edelim bir üst sıradaki hanımlar. Bu trabzanın üzerine batmıyorum. Şu tığımı şu şekil arasından geçirerek ikili trabzan yapıyorum. Başına dalıyorum. Sıradaki trabzanı yine aynı şekilde tığımı yan geçirerek yapıyorum. Her trabzana batarak bu şekil yan geçirerek ikili trabzanlarımızı yapalım. Toplam 10 tane olmuş olacak. Modelimiz gördüğünüz gibi çok basit. Herkesin yapabileceği örnek modelleri paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalımı yeni açtım. Destekleyip beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Destek olursanız sevinirim. Toplam gördüğünüz gibi 10 tane trabzanumu yaptım arkadaşlar. Bir modelimiz tamamlanmış oldu. Araya yine 5 tane zincir çekiyorum. Başına dalıyorum. Şimdi modelimizi yine aynı şekilde üzerine değil de şöyle arasından tığımı geçirerek yine 10 tane trabzanlarımı yapacağım. Başına doladım. Şöyle arasından geçiriyorum. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar tamamladım. Birinci modelimiz çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci modelinde kuruluşu sırasını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle hem ön tarafından bu şekil görünüşü, arka tarafından da görünüşü bu şekil oluyor hanımlar. Ben kenardaki yeleğimin lastiğine 10 tane trabzanumu yaptım. İkinci modelimizde kururken hanımlar şöyle 2 zincir çekiyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanumu batarak ilmeğimi uzatıyorum. Uzatarak ikili trabzan yapıyorum. 1. Aynı noktanın içine batarak 5 tane trabzan yapıyorsunuz. Evet, 5 tane trabzanımı yaptım. Başına dalıyorum arkadaşlar. Şöyle geriye dönüyorum. Bir sonraki trabzanımı geriden batarak yine ilmeğimi üzerinden uzatarak ikili trabzan yapıyorum.
Başına doladım. Şöyle yine ilmeğimi uzattım. Toplam 5 tane trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki sırada oluşan bir model. Yapılışı çok kolay. Hemen araya hanımlar 5 tane zincir çekiyorum. Pardon, 5 tane dedim. 2 tane zincir çekiyorsunuz. Çünkü ikinci sırada 5 zincir çekmiştik. Bu zincirimizin ortasına batarak hanımlar 2 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Yine 2 zincir çekiyorum. Başına doluyorum. İkinci modelimizde yine 5. trabzanıma batarak ilmeğimi uzatarak trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar şu şekil geldim. Gördüğünüz gibi. Kenardaki trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Hemen modelin arka tarafına dönüyorum. Bir üst sırayı anlatıyorum. Şimdi kenardaki trabzanlarımı yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar burada yine başına doluyorum. Trabzanın üzerine değil, arasından tığımı geçirerek ikili trabzan yapıyorum. Başına doladım. Yine sıradaki trabzanın arasından geçirerek ikili trabzanlarımı yapıyorum. Toplam 10 tane trabzan yapmış oluyorsunuz. Modelde gördüğünüz gibi iki sırada biten bir örnek modeli. İleriki zamanlarda iki şişle de yapacağım yelek modellerimi göstereceğim arkadaşlar. Kanalımı takibi alın. Zilinizi açarsanız YouTube'un kenarında abone ol yazısının yanında hanımlar zil sesi var. Bütün videolarımdan haberdar olursunuz. O zilin üzerine bastığınızda. Benim size demek istediğim arkadaşlar, üzerine basarsanız bu şekil ön taraftan modeliniz tırtıklı gözükmez. Gördüğünüz gibi arasına battığım için şöyle kabarıklı bir model gözükmüş oluyor arkadaşlar. O yüzden yani ona dikkat edelim. Üzerine bastığında farklı bir modele oluşur. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Başına doladım. Bir sonraki gene modelini aynı şekilde trabzanın arasına ikili trabzan yapıyorum. Bu şekil sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar modelimi tamamladım. Lastiği içinde 10 tane trabzanımı yaptım. Gördüğünüz gibi kalın ipten de çok güzel duran bir model. Örnek belirgin olsun diye yaptım arkadaşlar. Bu da yapmış olduğum ince model. Her iki tarafı da kullanabilen farklı bir model çıkıyor arkadaşlar. Tırtıklı yaptığınızda dediğim gibi bu şekil aradan geçirdiğinizde bu şekil oluyor.
İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.